Bu bir uyarıdır. Videonun başlamasına son üç saniye. Şu televizyonu da kapattık abi. Sonra şey neydi onun adı? Şey yiyeceğiz. Oğlum baksanıza. Evde bir şey yapar ki. Bir evi karıştırıyorum. Bunu buldum ya. Evet, bugün ayağımın kırıldığını unutmuşum. Yanlışlıkla çok kötü ani hareket yaptım. Oğlum bu ne lan? Ne yazıyor? Ge Gemalto yazıyor. Abi Gemalto ne? Bak şuna basınca garip garip sayılar çıkıyor oğlum ekranda. Bunu açmaya çalışayım. Bunu aradım Google'da, diyor ki dolandırıcı diyor biri. Biri U S B diyor. Şöyle takmalık televizyonlara şey diyor. Aha, şurada bir kod var. Ba ama o bir şey değildir ya. Bir de şunu çıkardığımda arkasından gizli kod çıkıyormuş. Bunu Google'a yaz diyormuş. Dur bir çıkarayım. Harbi öyle bir şey olursa var ya. Ben bunun dolandırıcılıkla alakalı bir şey olduğuna inanmıyorum derken. Oğlum bu ne? Ben korkmaya başladım. Oğlum çıkardığımda şöyle şey çıktı. Dolandırıcı senin ananı sikeyim amına koyayım. <gasps> Videodaydım. Çok pardon. Videoda olduğumu unuttum. Video olduğunu unuttum ya. Bunun arkası nerede lan? Arkasını ne yaptım? Hiçbir bilginiz var mı? Ciddi soruyorum. Airfry. Aynen aynen baba pros aynen. Senin ben. Oğlum bu ne ya? Gereksiz şey oğlum. Boşuna para oğlum ya. Harbiden bu ne ya? <laughs> Ben anneme de sordum. Bilmiyorum ben de. Dedeme soracağım. Dedeme soracağım. Bu dedemin işi.
Ya da evimize hırsız girdi. Dedem de bilmiyor derse anneme soracağım. Herkese sorarsam da artık yani. Hüseyin onun ya. Oğlum ben dur. Kamera gibi bir şey var. Bir de ses şeyleri var. Ses dalga şeyleri var. Metal şeyler var. Ben daha ben bunu ilk başta bastığımda şey zannettim abi. Şey hani hani Bismillah deme makinesi vardı ya, Bismillah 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 diye basıyorduk ya. O zannettim, o değil, sayı falan da artmıyor çünkü. Değişik değişik sayılar veriyor abi. Ben bunu öğreneceğim. Öğrendiğimde de video açacağım size. Tamam mı? Çünkü bunun başka bir açıklaması yok. Bunun başka bir açıklaması yok. Ananı kırıldı mı lan? Oh, kırılmamış. Lazım bir şeyse bir de. Ya keşke müzik çalar olsun ya. Uf. Neyse, haberi alınca size söylerim. Bay bay. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.